Hadi dua edelim. Dünya ve ahirette en iyisi için dua. Anne, anne biliyor musun?
Hmm, söyle bakalım neyi canım?
Öğretmenimiz dünya ve ahiret için bir dua öğretti. Ben ezbere biliyorum.
Aferin benim oğluma. Annene okur musun lütfen?
Okurum tabii. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana inandım, sana sığındım.
Ama o iftar duası.
Hay Allah, şaşırdım.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ey Rabbimiz, bize dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver ve bizi ateş azabından koru.
Habib, bu gerçekten çok zekice.
Hadi dua edelim.